Tommy'den herkese merhabalar. Bugün artık şu görevlerimize devam edelim. Geçen bölüm güzel yarışmıştık. Ne oluyor ya? Amanın. Bu şehrin de gece hayatı bir başka değişik. Şu arabayı alayım ben. Herhalde hırsızlık yapmış olmayız. Suikast görevine gidiyorum. Şu telefonla gelen. Umarım bir kovalamaca yoktur. Kovalamaca için bu araba hiç uygun değil çünkü. Bakalım göreceğiz. Yarım kalan bir iş.
There is a valuable exchange taking place on the roof of the Cherry Popper Ice Cream Company. Kill everyone involved, steal the merchandise and take it to the helipad at the airport. There is a gate to your left that leads to the back of the factory.
Oho! Oh! Çatışma sesleri şimdiden yükseliyor. Aslında çok zor bir görev değil. Roket atarımız da varmış bu arada. Onu da kullanabiliriz. Şimdi sniper'ım olduğuna göre ben bu adamları kuş gibi uzaktan avlayarak ilerlesem yeridir. Ancak bu şekilde baş edebileceğim. Dur bakalım. Of. Bak bak bak. Çok güzel saklanmışsın. Aferin sana. Şu arabayı patlatmasak mı? <laughs> Ah gördüm. Bak ne güzel saklanmış. Aa, hakikaten güzel saklanmış. Öldü. Başka var mı böyle kuş gibi avlanacak? Kuş bir. Yok ölmedi. Tamam sen bir. Kuş bir. Kuş iki. Kuş üç. Kuşlar yuvadan uçtu. Bak şurada da bir tane kuş görüyorum. Güvercinler. <laughs> Tamam bak şu ölmemiş. Şimdi öldü. Hah, şurada bir tane görüyorum. Başka silah sesi hala devam ettiğine göre adamlar bir yerlerde var. Oo.
Şimdi şuraya bakalım. Abi dikkatli oynarsak minimum zararla bu işi kapatırız. Bak şurada bir adam gördüm. Nereden ateş ediyorlar? Şey göremedim. Valla roket atar atacağım tepelerine. Hah.
I take the whole family with me, man.
Sanırım silah değiştirmenin vakti... Aa, yok gelmedi. Şurada bir tane, hatta iki tane adam görüyorum. Bir. Seni gördüm ya, kalk ayağa. Ölmedi. Ölmediğine bahse girerim. Bence hala ölmedi. <laughs> Ölmüyor ya. Deve cüce oynuyor adam benimle. Gördün. Yok, yanına gitmem lazım herhalde.
Hey, man.
Neredesin? Bak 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 bak. Çok alenen değil mi? Malı aldık. Uf, 16.000 lira. Tamam, şimdi şeye gidelim. Phil neler istiyormuş bizden. Ama önce oyunu bir kaydetmek istiyorum. Aynı zamanda çelik yeleğimizi de bir tazeleyelim. Dolayısıyla Vercetti konağına gideceğim. Beni yolumdan ne alıkoyabilirdi zaten? Bir tantana görevi gördüm. Of of. Ne bu? 2 dakikada 20 çete üyesi. Büyük bir zevkle. Aa, kaçtı. Ya ah, neyse.
Oye, no te lo creas.
Düştük bir kere.
Başka var mı diyecektim. Şuradalar. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, ya 2. Bir tane daha canlandırın. 2'ymiş pardon. Ha. Ay yanlış vurdum. Abicim sen de canlandırır mısın? Arkadaşını canlandır önce. Ha. Tamam şimdi başka... Ha tamam. <laughs>
Oh, don't make me feel any worse.
Bakalım Phil bizden ne istiyormuş? Haydi Phil. Bu arada karavanına bayılıyorum ya bu adamın. Her gördüğümde aklıma geliyor.
Phil?
Run!
Ay! Ay! Kaç kaç kaç, kesin ne alt ettiyse.
Run!
Öf.
Ah, wait!
Çok iyiydi.
Never get a naked blade too close to one of Phil Cassidy's moonshine stills.
Shit, Phil. You drink that stuff?
Hell, you don't have to drink it. Just a good whiff will set you off.
Çok iyi.
Ah, wait!
Aferin koçuma.
Listen, Phil, you said you could fix me up with some firepower.
Dur. Bir iş konuşalım önce.
Sure thing. There's some Mexican gun runner been doing me for business of late. He does his weekly run about now. Hey! Ram his hardware off the back of his trucks before he goes to ground. And you'd be doing me a favor while you're at it. Then finish him off.
Tamam, elimden geleni yapacağım. Ne yapacaksam. Kaçakçının kamyonetlerini bul ve silahlarını çal. Şunu almam gerekiyor mu? Neyse. Görev için gerekli bir şey değil sanırım o. Düşürdü mü silahları? E hani nerede? Ay pardon amcacığım. Dur şimdi inersen beni ezerler yalnız. O yüzden ne yapacağım? Bak bak ayrılmıyorlar da silahın peşinden. Heh, sen böylece geberirsin. Çarp bakalım.
No, what are you doing driving like that?
Oh.
Oh. Bak indiğim andan itibaren beni vuracak yalnız. Ezecek daha doğrusu. Destek çağırmışlar. Tamam, biz şimdi aracımızı tamir ettirelim. Bir lastiği patladı çünkü. Oo, destekleri bunlarmış demek ki. <laughs> Bonusu da aldık. Allah'ım ya. Au. Ya ay bonusunuza sizin ya. Valla bonus alayım derken. Dur. Hadi Tommy. Thomas, bunu yapabilirsin. Tamam. Peki. Patlattık şeyi. Lan. Bununla da olmaz ki. Oh. Doğru düzgün bir araç bulmam lazım. Ya öncelikle silahı düşürsem şimdilik yeter ya. Şu silahı bir düşürelim.
Hey!
Hah. Ay. Senin buraya geleceğini hiç düşünmemiştim. Ulan. Senin için özel bir şeyim var. Neyse ben şunu alayım. Ha, alsana. Hah. Au. Tamam tamam, sakin. Sakin, her şey yolunda. Şimdi kızdım ama. Vallahi kızdım.
He's mine.
Huh. Şunu alayım. Sunny.
Tommy, it's Phil. Now cut out all the reminiscing crap and listen to me, you hear?
Ha, iyi.
Good. I got me some extra strength moonshine nearing fermentation time, and I was wondering if you'd fancy having a shot. Seriously, Tommy, if you like a drink, or if you need to strip paint, this stuff will make a man out of you. Sure did out of me, even though I can't see out of one eye. I'll be waiting for you. You hear?
Tamam, gideceğiz mecbur. Askeri araçla çıktık. Döndüğümüz araca bakın. Motosiklet, mobilet. Bir dakika, yalnız oyunu önce bir kaydetmek istiyorum. Çünkü Phil'in görevleri çok tehlikeli. Bu sefer patlama çatlama yok. Hayır, tabii ki var.
Hey, Phil. How's it going?
Hey, Tommy! How you doing? It's been too long.
I swear, you spray up that boomshine, man.
<laughs> Uzun, uzun zaman oldu.
It smells like paint stripper. It's make my eyes burn.
Çok uzun zaman oldu görüşmeyeli ya.
Shh, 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 Tommy. Hey, come over here because there's something I want to show you.
Eyvah.
Something.
Oof, God, should I be able to smell that from way over here? I'm feeling woozy.
Don't you worry about the smell, Tommy.
Phil, oof.
You just watch this.
Oh. Ya bu şey değil mi?
Shitty, cheap batteries or something.
Eyvah. Phil kendini yaralayacak.
There's some more on the bench.
Ha, çalışıyor diye pilleri takmamış.
Ta-da! Oh, damn! <laughs>
Of. Of of. Sis. Sisle yaptığımız ikinci görev. Birincisi tekneyle mal toplamaktı denizden. İkincisi de bu. Sadece sis de değil bu yalnız. Kontrol etmesi de oldukça güç. Sağa sola sallanıyor ekran.
Watch out! Charlie the tree line!
Bir de şey de değil, çarptıkça filin canı da azalıyor diye hatırlıyorum. Şu anda çarpmadım ama umarım çarpmam.
Is it me or are the roads made of jelly?
Ay bir de hastaneye gideceğiz, şey diyecek, hastane istemiyorum diyecek, başka yere götüreceğiz.
Broken spoon. Her mother hen. You got
Şu anda aslında hava sisli değil, fakat bizim kafamız herhalde o kokudan dolayı bir sisli.
spoon, run.
Yani bu Tommy'nin kafasındaki sisler. Gerçekte böyle bir sis yok.
Move that piece of shit out the crosswalk!
Oh.
Not the hospital, man.
Ha.
Too many cops and vehicles. There's an ex-army surgeon owes me a few favors and a lawnmower. He's got a place down Little Havana. Oh, look, a giant fish.
Eyvah.
He's coming for me, boy.
Eyvah eyvah. İkisi de hayaller içerisinde sanrı bir şeyler görüyorlar ama umarım bir an önce geçer kokladıkları şeyin etkisi.
Black feathered wings beating all around.
Bunu Phil mi söylüyor, Tommy mi söylüyor? Çok emin değilim.
It's beautiful, man. It's beautiful, but so cold.
I am next in line, man.
Phil'in sesine benzemiyordu. Sanki Tommy gibiydi ama. Dur bakalım. Ay ay ay. Phil'in mekanı tamamlandı. Bu kadar mı? Phil'in mekanından silah satın alabilirsin. Olur tabii ki. Harika. Bu görevimiz bitti. Bu görevimiz de bitti. Sırada görev anlamında diyorum. Şey yapmak istiyorum. Neydi? Şu basım evini satın alıp hatta oraya gidip satın alıp orada kaydedelim oyunu. Ah, tahminde bulayım. Sunny.
Tommy, it's Phil. I want to thank you for helping me out back there, son.
<laughs> İyi. Tamam. Oh.
Damn Charlie, he'll always ambush you somewhere or the other. Anyway, the wound is healing well, and it means I'll no longer be defrauding the government on my disability check.
Don't skill it and don't try to kill it.
<laughs> Ulan. Tamam, alalım burayı da. Basım evi satın alındı 70.000 lira. Ve oyunu burada kaydediyorum. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki bölüm basım evi görevleriyle birlikte maceramıza devam edeceğim. Yakında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Gas flu. Go home and play with your flu.